Selam gençlik. 8 Temmuz 2024 haftası oyun haberlerine hoş geldiniz. Ben Merty McFly <laughs> sunucunuz. Bu haftanın haberlerine beni oldukça güldüren bir haberle başlıyoruz. Dragon Age Veilguard oyunu çıkıyor biliyorsunuz. Dragon Age en son Inquisition'la bayağı ses getirdi diyemem ama oldukça iyi bir iş becerdiler. Özellikle Dragon Age 2'nin üstüne oldukça iyi bir iş becerdiler. Veilguard'la ilgili de son zamanlarda açıklamalar yapıldı. İşte oyunda transmog sisteminin olacağı söylendi. Oyunun zorluk ayarlarını bayağı bir kurcalayabileceğiniz iletildi falan. Ama beni güldüren tarafı şu oldu. Oyun size ölümsüz olma şansı veriyor. Ölmüyorsunuz. Sonra aklıma şu geldi. Lan biz niye oyun oynuyoruz o zaman? Hani ölmedikten sonra ne amaç ne? Git film çek anasını satayım. Sinematiklerden, diyaloglardan harmanla bir güzel 6 saatlik filmi yapıyor ya millet YouTube'da. Bütün Dragon Age senaryosu, hikayesi şeklinde. Öyle yap anasını satayım. Niye uğraşıyorsun canım? Ölümsüzlük diye bir şey koy. Oyun olmuyor ki o ölmedikten sonra. Neyse, sakin olalım. Bir başka haberimiz de Mayıs ayında, Mayıs 2024'te Amerika'da en çok satış yapan oyun Ghost of Tsushima oldu. Evet, Ghost of Tsushima. Yıllar evvel PlayStation'a çıkmış, daha yeni PC'ye port edilmişti. Ve Ghost of Tsushima Modern Warfare 3'tür, Elden Ring'tir, Hogwarts Legacy'dir, bayağıdır top 10'de şu anda Amerika'da. Bu tarz oyunları geçerek birinci oldu. Burada da tekrardan bir Sony'ye bir parantez açmak gerekiyor sevgili Japon abilerimize. Yani bakın, PC'ye çıkarmak oyunlarınızı işe yarıyor. God of War'da, Last of Us'ta iyi satışlara ulaştılar. Özellikle PC tarafındaki oyun yapımcıları bu aralar Live Service'e sürekli döndüğünden mütevellit herhalde, bilemiyorum. En azından benim yorumum o. Bu tarz böyle senaryo ağırlıklı oyunlar inanılmaz derecede tutuyor. Burada bir iç parantez daha açmak istiyorum. Yıllardır insanlar sizden Bloodborne'u PC'ye çıkarmanızı bekliyor. Hatta hadi PC'cilere de geçtim. PlayStation sahipleri için konuşayım. PlayStation sahipleri Bloodborne'un 60 FPS'lik düzgün bir modunun gelmesi için bekliyorlar ve saçma sapan unofficial yöntemlerle bunu sağlayabilseler de yine de bunu sizden bekliyorlar. Ve hala yapmıyorsunuz. Nedenine dair herhangi bir açıklama yok. Arada bir Miyazaki-san bir şeyler diyor ama. Bir diğer konumuz Apex Legends. Warzone'un ve PUBG kaldı mı hala bilmiyorum. Benim pek sevdiğim bir tür değildir bu Battle Royale türü. O yüzden oyunlarını da pek anlamam, bilmem, sevmem de. Ama Apex Legends'ın son sezonuyla, sezon 22 ile birlikte çıkardığı, herhalde sezon 22 iki tane 2 olduğundan dolayı böyle bir şey yapmışlar. Battle Pass'i oyunda ikiye bölmüşler. Bu sezonun yarısında, ilk yarısında bir Battle Pass çıkacak, ikinci yarısında bir diğer Battle Pass çıkacak. Ama ve lakin oyun hala daha oyuncu kaybetmekteyken şöyle bir de karar almışlar. Eskiden Battle Pass'leri oyunun kendi currency'siyle alınabiliyormuş. Bu currency'yi de oyunu oynaya oynaya kazanıyormuşsunuz. Ama artık öyle bir şey yok arkadaşlar. 9.99 doları bayılıp Battle Pass'i ancak öyle alabiliyorsunuz. Ve şu anda işte bu sezon 22 ile birlikte gelecek olan iki Battle Pass'in de tanesi 9.99 dolardan satışa çıkacak. Neden böyle bir şey yaptıklarını Respawn Entertainment'ın anlamış değilim açıkçası. Herhalde yani anlamışım aslında da işte yani ne bileyim dile getiremiyorum. Dile getiremiyorum. Dile. Bir EA Games oyunu olan Apex Legends'ın ardından yine EA gibi para göz bir başka firmaya geçiyoruz. Tahmin edin, hayır, Activision değil. Ubisoft. Ubisoft NFT işine tekrardan girme kararı almış. Bu abiler 2021 yılında tamamen NFT üzerine kurulu bir platform Quartz'ı yayınladılar. Daha sonra oyunculardan falan gelen tepkiler üzerine zaten pek ilerleyemedi Quartz ve kapatıldı. Şimdi tekrardan Ubisoft'un üzerinde çalıştığı bu Champions Tactics diye bir oyun var. PvP, taktik, RYO falan tarzında ve bu oyunun içerisinde NFT yayınlamaya başladılar. Konuyla hatta NFT sunabilmek için Double Jump Tokyo ile de bir işbirliğine girişmiş durumda abiler. İşi sıkı tutuyorlar yani cebimize ellerini daldırmak için. Ubisoft'tan hala da gelmesini beklemiyordum ama geldi. Ne yapalım yani? Zaten bir diğer haberimize geçeceğiz. <laughs> Konu tam olarak NFT ile alakalı değil ama NFT de aslında bir çizim olduğu için yani ucundan dokunduruyor. Ubisoft'un geliştirmekte olduğu bu feodal Japonya'da geçen Assassin's Creed Shadows'la alakalı bir haber çıktı. Bu habere göre Ubisoft'un web sitesindeki konsept çizimlerde bir logo, bir bayrak kullanılmış ve bu bayrağın daha sonradan Sakigara Teppotai piyade canlandırma grubunun bayrağı olduğu fark ediliyor. Bunu fark eden arkadaşlar daha sonra bu Sakigara Teppotai piyade canlandırma grubuyla irtibata geçiyor. Daha sonra bu grubun da şefi Ubisoft'la irtibata geçiyor ve Ubisoft bakıyor, ulan hakikaten biz bir halt etmişiz, gerçekten böyle bir şey var diyor ve bunun üzerine bu tasarımın çevrim içi, oyunun çevrim içi versiyonundan kaldırıldığı dile getiriliyor. Ya daha sonra Ubisoft Japonya'dan da şöyle bir haber geliyor. Bu grubun logosu oyunun konsept çizimlerinde de kullanılmış durumda ve hatta şöyle de bir açıklama yapmışlar. Söz konusu sanat eseri Collector's Edition'daki sanat kitabına dahil edilmesi dışında bu tarihten sonra kullanılmayacak veya dağıtılmayacaktır şeklinde. Yaşananlardan ötürü çok özür dileriz demişler. Yine ucundan Ubisoft'la alakalı bir haber var. Ben bu tarz haberlere nasıl yaklaşsam bilmiyorum. Daha geçenlerde de zaten incelemesini çektiğim bir oyun XDefiant'la ilgili Twitter'da bir sohbet dönüyor. Bir tane abimiz çıkıyor, diyor ki siz GTA 6 ve Black Ops 6'nın yanında ezilmemek için oyunu aceleye getirmişsiniz diyor. Daha sonradan incelemede de bahsettiğim, sıkça bahsettiğim Mark Rubin abimizden şöyle bir açıklama geliyor. Aceleye mi getirildi? Hayır. Elimizdeki motor daha önce sadece MMO'larda kullanılmış bir motor. Dolayısıyla bir FPS için gerekli tüm altyapının sıfırdan inşa edilmesi gerekiyordu. COD bile bir nişancı motoru olan ID teknolojisiyle, id Software'ın teknolojisiyle başladı. Apex de bir nişancı motoruyla başladı. Ama biz başka bir şey için tasarlanmış bir motorda yepyeni bir teknoloji geliştirmeye çalışıyoruz demiş. Burada Bu aslında yeterli. Birazdan söyleyeceğim şey benim ne hissedeceğimi bilmediğim kısım. Biz 20 yıldır piyasada olan bir nişancı oyunu değiliz. Yapmaya çalıştığımız şeyi seviyorsanız buralarda takılın. Her şeyin geliştiğini ve yeni özelliklerin eklendiğini göreceksiniz. İyi, güzel, <laughs> kes burada. Ancak oyun size göre değilse sorun değil. Yolunuza devam edebilirsiniz. Sağ ol ya, yolumuza devam edebiliriz. Ya bunu bırak da oyuncular karar versin. Sen de ki arkadaş tamam üzerinde çalışıyoruz. Tamam bak sebebini de söylemişsin. Bu bir MMO motoru demişsin. Eyvallah mantıklı. Tamam hak verdik Mark abi. Ama yani istemiyorsanız oynamayın ya. Demenin lüzumu yok. Zaten istemiyorlarsa oynamayacak. Hiçbir oyuncu zorla, yani belki Çin'de falan oynatılıyordur tabii <laughs> bilmiyorum da gold kasan insanlar vardır. Ama hiçbir oyuncu zaten zorla oynamıyor yani. Bunu söylemenin bir manası yoktu. Garip olmuş. Ubisoft'u bu haftalık kapatalım istiyorsanız. Bu hafta biraz şey yapmışlar. Böyle domine etmişler haftalık haberleri. Bir üzücü haberle devam edeyim o zaman. Daha önceden Gothic serisini belki duymuşsunuzdur. Elder Scrolls oyunlarının da işte Morrowind'in falan çıktığı dönemlerde çıkmıştır Gothic serisi. Çok güzel bir aksiyon RPG oyunudur. Ama ve lakin Elder Scrolls oyunlarının yanında biraz cücük kalmış bir oyundur. Öyle çok tutmamıştır. Ama sistemleri çok güzeldir. Oyun içi sistemleri, oynanışı keyiflidir. Oyun içi sistemlerden kastım bu arada RPG öğeleri. Oyun has bir RPG'ydi açıkçası. Bu oyunu, bu seriyi yapan Piranha Bytes Stüdyo'yu daha önceden Embracer Group satın almıştı. Embracer Group'u belki duymuşsunuzdur. Adamlar her şeyi satın aldı. Ve üzücü haber de geldi. Firmanız Piranha Bytes Studios kapatılıyor gibisinden bir açıklama yapmışlar. Ya öte yandan Piranha Bytes'ın böyle veteranlarından, kaliteli kişilerinden olan iki kişi Jennifer ve Björn Pankratz, Pithead Studios diye bir stüdyo kurduklarını ve immersive ve fantastik bir indie oyun geliştirdiklerini açıkladılar bu haberlerin üstüne. Gothic serisini seven insanlar için üzücü bir haber. Yapılabilecek bir şey yok. Bu aralar çok fazla firma kapatılıyor. Çok fazla insan işten çıkarılıyor. Piranha Bytes'a da uğurlar olsun. Ne diyelim. Teşekkür ederiz kendilerine Gothic'i bize verdikleri için. Şimdi bizim son kalelerimizden Microsoft'la alakalı bir şeyler var. Bir iyi haber diyelim, bir de kötü haber. Ya aslında ne kadar iyi haber bilemiyorum da Modern Warfare 3'ün Game Pass'e ekleneceği yakın zamanlarda, hatta Temmuz ayının ortalarından sonra sonlarına doğru falan Game Pass'e ekleneceği konuşuluyor. Modern Warfare 3 en son çıkan Modern Warfare serisi işte 2019 yılında çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam ilki. Yani ilki. İkinci serinin ilk oyunu. Öf.
Çok karışık. Farklı isim koyun lan şunlara. Neyse. 2019'da çıktıktan sonraki Modern Warfare serisi olan 3. oyunu herhalde en kötü oyunlardan birisiydi. Zaten senaryo, campaign modu falan hak getire. Sizi böyle bir Warzone haritasına, Warzone haritasının parçalarına atıp atıp duruyordu. Oradan bir şeyler toplamanızı falan filan istiyordu. Senaryo modu diye bir şey yoktu. Ki zaten Modern Warfare'ın ilk başta çıktığında Modern Warfare yapan şey de bu Hollywoodvari aksiyon sahneleriydi. Ama bunların hiçbiri yoktu Modern Warfare 3'te. Şimdi bu oyunun da Battle Pass'e geleceği söyleniyor. Battle Pass'e ya Black Ops 6'nın da çıkmasına o kadar çok bir süre kalmadı açıkçası. Gidip de insanlar bu oyunu hala da multiplayer'ını oynarlar mı bilemiyorum. Campaign modda olmadığı için ne kadar sevindirici bir haber bilmiyorum. Belki hani Black Ops'un yenisi çıkana kadar sizi oyalayacaktır bir ihtimal diyebiliyorum arkadaşlar. Öte yandan Modern Warfare'ın Game Pass'e geleceği iddiasını destekler nitelikte bir durum daha var ki o da Game Pass'e gelen zamlar. Arkadaşlar bu sadece Türkiye'de olan bir şey değil bu arada. Biliyorum son kale falan diyoruz ama <laughs> zam geldi. Bu zamlarla birlikte yaklaşık %25'lik %25'lik bir zam oranıyla fiyatlar arttı arkadaşlar. Game Pass Ultimate'ın 209 liralık olan versiyonu 309 lira oldu. Game Pass Core yıllığı 959'dan 1399'a çıktı. Bayağı artmış. PC Game Pass'i de 159'dan 209'a çıktı. Beni asıl burası ilgilendiriyor zaten. Dediğim gibi Microsoft tahminen Activision Blizzard oyunlarını entegre etmeye hazırlanıyor. Yani bunları entegre ettikten sonra insanlar daha fazla para verecektir gibi bir düşünceleri var diye tahmin ediyorum. Ve dediğim gibi yani bir tek Türkiye'de olan bir şey değil. Yani bizim son kalemizsiniz falan diye şey yapamayacağım. Microsoft'a burada ağlayamayacağım. Bütün dünya çapında bu zamları getirmiş abiler. Haklılar mı? Evet. Yani bence evet. Bilmiyorum. Yani Activision Blizzard'a o kadar parayı bayıldılar. Bunu bir şekilde çıkarmaları gerekiyordu. Zaten PC Game Pass'e hani çıkar çıkmaz PC Game Pass'e gelen oyunlar hani zaten kar edemiyorlar. İşte en son Hellblade 2 satışları falan o kadar cücük kalmış ki yani hani Microsoft'un bir sonraki kapayacağı stüdyo bunlar olabilir falan gibisinden konuşuluyor. <laughs> Hellblade'le alakalı. Öyle de bir ufak detay vereyim hani. Bu zam gerçekten gerekli olabilir arkadaşlar. Bilemiyorum yani. Ama hala daha Türk lirasında ve hala da hani ya Amerika'daki işte Game Pass Ultimate bizde 309 liraya çıkan şey 20 dolara çıkmış ayda. Yani herhalde 600 lira falan ediyor değil mi? 600 küsür lira falan ediyor. Yine hala daha son kalemiz olmaya devam ediyor anlayacağınız Microsoft. Bir diğer konumuz, ben bununla ilgilenen kaç kişi olur bilmiyorum ama Suicide Squad oyununun şu hiç tutmayan oyunu var ya hani Batman'in yapımcılarına yaptırdılar Rocksteady'ye. Güzelim single player oyunlar yapan adamlara live service oyun yaptırdılar. Hatırladınız mı onu? Şu an yerden yere vuruldu medya tarafından ve oyuncular tarafından. O oyunun ikinci sezonunun gelişi ertelenmiş. Yani Üzülen var mı bilmiyorum. Oynayan var mı onu bilmiyorum. Dur lan bakacağım Suicide Squad'ın oyuncu sayısına. Arkadaşlar <laughs> Suicide Squad'ın oyuncu sayısına bakıyorum Steam'de. Tabii oyun PlayStation'a falan da çıktı. Yani bir tek Steam rakamları ne kadar şey yapar bilmiyorum da. Oyunun Steam'deki en yüksek geldiği, 5 ayda en yüksek geldiği nokta 13.459 kişi. <laughs> Şu an Cuma akşamı, 12 Temmuz Cuma akşamı. Şu anda oynayan 345 insan var. Çıkarın çıkarın, live service çıkarın. Daha fazla çıkarın, tamam mı? Aferin. Duydular. <laughs> Japonlar duydular. Sony'den gelecek Overwatch'un rakibi olacak Concord diye bir oyun vardı. Bilmem hatırlar mısınız? En son State of Play'de de göstermişlerdi. Hatta millet dalga geçmişti. Overwatch lan bu diye. Yani hem Overwatch hem Valorant'a rakip olacaktı. Ama Overwatch'tan çok fazla şey almışlar gibi gözüküyor. Bazı animasyonların falan Overwatch'ta birebir aynısı var kardeşim dedi millet hatta. Bu oyun önceden satın alan, pre-order yapan insanlar için böyle erken erişim betası demişler. Neden bilmiyorum. Erken erişim betası açacaklardı. Daha sonradan Sony şöyle bir karar almış. PlayStation Plus'ı olan herkese betayı açmış. Zaten mantıklı bir hareket. Geçenlerde de söylediğim gibi yani bir oyunun betasında ne kadar çok kişiye ulaşırsan hatalarını bulmak da o kadar kolay oluyor arkadaş. Şimdi bu haftanın nasıl büyük haberine gelelim. Hem de yurdumuzdan bir haber. Arkadaşlar geçenlerde Black State diye bir oyun açıklandı. Oyunu ben biraz bekliyorum. Gidin oyunun bir fragmanını <laughs> izleyin. Bu oyunu Türk bir yapım firması yapıyor arkadaşlar. Motion Blur diye bir stüdyo yapıyor. Tamamen Türk ve hani Metal Gear Solid benzeri bir oyun. Third person bir oyun bu arada. Ya fragmanı izlediniz mi? <laughs> Çok güzel gözükmüyor mu? Acayip güzel gözükmüyor mu? Ben hastası oldum açıkçası. Animasyonlar falan inanılmaz tatlı gözüküyor. Hani bir senaryosu da var oyunun. Hatta yapımcı firma Motion Blur senaryoya, boss fight'larına özellikle çok önem verdiklerini söylediler. Zaten fragmanını izlediyseniz böyle bir normal bir evin içinde bir kapıdan başlıyor. Kapıdan geçiyor. Bir trenin içine giriyor. Metronun içine giriyor. Sonra metroda bir anda bir sokağın ortasında böyle orada beliriyor ve askerleri, oradaki düşman askerlerini çok şekil yöntemlerle öldürmeye başlıyor. Yani animasyon kalitesi, oyunun animasyon kalitesini böyle zaten yapımcı firma da bunu söylemiş. Hani Last of Us'tır, Uncharted'tır. Genelde Naughty Dog'un yaptığı oyunlar animasyon konusunda zaten çok başarılılar. Metal Gear Solid zaten Metal Gear Solid'den bayağı bir hani ilham alındığı belli bir casusluk, third person görünüş itibariyle de Metal Gear Solid'e benziyor hakikaten. Ama animasyonları için biz Uncharted'a ve Last of Us'a nasıl ulaşabiliriz şeklinde yola çıkmış bu abiler ve göründüğü kadarıyla ellerinize sağlık demekten başka bir şey diyemiyorum. Umarım böyle çıkar da dünyayı sallar, üstüne ödüller ödüller atarlar. Yolunuz açık olsun arkadaşlar. Kadir abi. <laughs> Böyle güzel bir haberle birlikte bu haftanın haber bültenini de kapatmak istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda büyük ihtimalle bir oyun incelemesi <laughs> olacak. Görüşmek üzere.